Adana Milletvekili Burhanettin Bulut. Buyurun Sayın Bulut.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, 27. yasama yılı maalesef bu yasama yılının ruhuna, anlamına uygun olmayan maddelerle açıldı ve yine bir torba yasayla karşı karşıyayız. Bu torba yasada belli ki üzerinde çokça konuşulmasını istemediği maddeler var sevgili yürütmenin. Kanal İstanbul mudur, şans oyunlarının çok tartışılmasını istemiyor mudur onu bilemem. Ama sonuç itibariyle bu yasama yılı geçen yasama yılından farklı. Bunu da kim istedi? Yürütme istedi. Geçen yıl referandumda, bu yıl 24 Haziran'da yapılan seçimlerde sistem değişikliği yaratıldığını siz söylediniz. Ve adını da farklı farklı ifade etseniz de sonuçta Cumhurbaşkanlığı bir yürütme heyetinin oluşturduğu bir yapı, bir sistem. Ve biz de bunu eleştirdik. Seçim dönemlerinde sürekli dile getirdik, eleştirdik. Dedik ki denge ve fren ilişkisini görmezden gelen bir durum kuvvetler ayrılığını zayıflatır. Kanun koyucu kendi iradesi dışında bir başka iradeyle kanun koymaya kalkarsa orada bir kapsayıcılık, toplumsal uzlaşma olmaz. Bu sistem millet egemenliğini yok eder dedik ve yasa, yürütme, yargı tek elde oluşur dedik. Hatta sevgili hocamız Kaboğlu bunu tarif ederken de buna monokrasi dedi. Peki bizim bu tüm eleştirilerimize rağmen sizin getirdiğiniz bu sistemi sizin tekrar bozuyor olmanıza ne demeli? Örneğin açık bariz bir şekilde ve aslında bu normal olaraktan bir milletvekili tarafından Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne örneğin bugünkü torba yasa servis ediliyor. Yasamayı meclis yapar deniliyor. Bu komisyon, bu torba yasanın içerisinde Sağlık Komisyonu olarak bizi ilgilendiren madde en fazla olmasına rağmen bu komisyonda tartışılmıyor. Biz buna Eczacılık mesleğinde, meslek örgütlerinde çokça karşılaştığımız bir deyim var. Muvazaa diye görüyoruz. Çünkü muvazzada örneğin eczanede sahip ve mesul müdür eczacıdır. Bu yasa teklifinde de sahip başka ama mesul müdür başka. Yani yasayı teklif eden resmiyette başka ama burada bu mecliste sunan başka. Bu şunu getiriyor akla, hani hep eleştiriyorlardı ya, ya bu cumhurbaşkanları zaten taraflı, zaten bir partili. Madem siz her şeyi açık yapıyorsunuz, bunu neden kapalı hale getiriyorsunuz? Peki bunun yöneticileri, yani iktidar veya adına hükümet diyelim, bunu yapıyor elbette. Bu tür taleplerde bulunabilirler, bu tür isteklerde bulunabilirler. Geçen dönem bunu da sıkça yaptılar. Ama şimdi buradaki milletvekilleri bu yasama yılına girerken, yani vatandaştan oy isterken bu kuvvetler ayrılığını da anlatmış iken bize de bir kimlik düştüğünün bilinciyle buraya geldi. Yani buraya gelen milletvekilleri kendi kimliğiyle yasama erkini eline alarak yasa çıkartmak için görev aldı. Örneğin bizim eczacılarla ilgili maddelerimiz var. Biraz önce geçen 4. madde. 13 tane eczacımız var mecliste. Hatta çok daha enteresan bir şey söyleyeyim. Sayın MHP sorumlusu Kalaycı her seferinde eczanelerde girmesi gerekiyor dedi ama oy vermedi. Diğer milletvekili eczacılarımız gibi CHP dışındaki diğer milletvekilleri de bu maddeye oy vermedi. Yani eczacıları, veterinerleri buradan ayrı tuttu. Peki siz bundan sonra bu aidiyetlerinizi hep parti üzerinden götürecekseniz nasıl yasamaya katkı vereceksiniz? En başta kendi meslektaşlarınıza katkı vermiyorken bu ülkeye, bu vatana nasıl hizmet vereceksiniz? Bu süreyle ilgili de daha cümleye başlamadan neredeyse süre bitiyor. Ama son olarak şunu söyleyeyim. Cümlemi bitireyim. Uzun sözün kısası, sağlık alanında çalışanların emeklerini yok sayan bu tasarı eksiktir ve yetersizdir. Teşekkür ediyorum.